Artık şu halka arzların düşüş trendinden birinin bizi kurtarması gerekiyor. Yani bakıyoruz şöyle BIST yüz endeksinde rally başlangıcı var, bir yükseliş trendi var. Tarihi zirvelere geliyor ama halka arz hisselerinde hiç de öyle istediğimiz gibi geçmişteki yedi tavanlar, sekiz tavanlar, on tavanları bırakın ya beş altı tavanları bile göremiyoruz. Yani ilk tavandan ikinci tavan enterayı görüyorsunuz değil mi? Halen beklemedeyiz. Umuyoruz yarın işleme başlayacak. Lila kağıtta bu uğursuzluk bir an önce artık çözülecek. Biliyorsunuz geçen hafta talep toplamaları yapılmıştı. Kişi başı yirmi altı, yirmi altı lot dağıtım olmuştu. otuz yedi lira otuz dokuz kuruştan yarından itibaren, Perşembe günü sabahtan itibaren işleme başlıyor. dokuz yüz yetmiş iki T L'lik bir ana paramız vardı arkadaşlar. Yani yarın Perşembe, Cuma günü tavan kapatsa iki yüz dört lira kar bırakacak. Amenna diyeceğiz. Oldu da beş tavan giderse beş yüz doksan üç T L kar bırakacak. sekiz tavan giderse ana paramızı geçmiş olacağız. bin yüz on T L kar bırakacak. Hani lila kağıdın daha önce on iki on üç tavana kadar tavan tablosunu sizlerle paylaşmıştık. Niye? Koton'dan bir nebze olsun daha popüler arkadaşlar. Yatırımlar olsun, bilançolar olsun, borçsuzluğu olsun. on tavan gider mi? İnşallah. Yani ben şöyle altı yedi tavan beklentim var ama on tavana gider mi? bin beş yüz elli T L kar bırakacak. Bir de lila kağıtta sanıyorum ki uzun vade kademeli alım yapmak isteyenlerin sayısı bir hayli fazla. Yani maaşımın belli bir kısmıyla alırım, biriktiririm, işte diğer halka arzların karlarıyla giriş yaparım, sıfır maliyet yaparım diyenlerin sayı da, sayısı da bir hayli fazla. Bir de sanki arkadaşlar bir algı yapılıyor gibi. Lila kağıtla beraber işleme başlayacak. Bir gün sonra Cuma günü işleme başlayacak. Koton'da ortak satışıyla alakalı bir hayli söz çıkmıştı ortaya. Bir hayli açıklama gelmişti. Lila kağıt daha güzel lanse edilmişti. Bakalım göreceğiz bakalım gerçekten de Koton mu lila kağıt mı? Ben ikisinden de ümitliyim. İkisi de güzel yerlere girecek diye düşünüyorum. Umut ediyorum. Bekliyorum. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.